Hariç. E, hatta İzmir'de iki tane
İl genelinde çalışmalarını aralıksız sürdüren Manisa Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların ihtiyaç duyacağı projeleri üretmeye devam ediyor. Bu kapsamda ziyaretlerini ve incelemelerini sürdüren Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Fen İşleri Daire Başkanı Uğur Topkaya ile birlikte Salihli'ye gitti. Ziyaret sırasında Manisa Büyükşehir Belediyesi Salihli Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Orçun Abalı da hazır bulundu.
Şu heykele bakıyorduk da.
Kapatıldıktan sonra mevcutlar bitene kadar görevlerine devam etmiş.
Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, ilçe ziyareti kapsamında Manisa Büyükşehir Belediyesi Adala İtfaiye Müfrezesini ziyaret ederek personelle bir araya geldi. İlgili personelden yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Öztozlu, personele çalışmalarında kolaylıklar diledi.
Hayır, kaptan.